Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir MyClub'da bir sıralama maçı yapacağız. Ve bu maçı görüntüm olmadan sadece canlı bir şekilde, e, anlatarak ve sizlerle bunu yaşayarak paylaşmış olacağım arkadaşlar. Hemen bir bakalım durumumuz nedir, ne yapmışız şimdiye kadar. Çok fazla son zamanlarda oynamıyorum myclub ama, e, yine de insan arada girip, e, canı oynamak istiyor. onda on maçımızdayız. yüzde yetmiş yedi nokta altı galibiyet yüzdemiz var. dört nokta otuz maç başı gol atma ortalamamız, iki nokta on yedi gol yeme ortalamamız ki bu iki kırk iki ellideydi arkadaşlar. Son zamanlarda biraz da olsa defansı düzeltmeye çalışıyorum. yedi yüz kırk maçın beş yüz yetmiş dördünü almışız. Rakibimize bakalım. Son üç maçın üçünü de kazanmış. kırk dokuz nokta iki galibiyet yüzdesi var. yüz doksan beş maçın doksan altısını kazanmış ve yedi yüz altmış bir puanda yabancı bir arkadaş denk geldi. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Koç taktiğini kullanıyorum. Ee, Rijkaard ve De Jong'a dos verdim. Ve ikisi de defansif oynuyor. E, defansım iyi değil arkadaşlar. O yüzden böyle çözüm bulmaya çalışıyorum. İleride de Ronaldo, Rummenigge kontra hedef, Messi ve Son Heung-min de kanatlarda tercih ettiğim isimler. Yedeklerde bu şekilde daha da kadroya giremeyen birçok isim var. Her mevki için alternatif olmayan oyuncuların yedeklerini oluşturmuş oldum. Arkadaşımız hazır. Biz de hazırız. Maça başlamış olacağız. E, bin iki yüz seksen puanlara kadar çıkmıştım arkadaşlar. Daha sonra bin yüz kırklara kadar düştüm bir ara. Bayağı bir ara verdim, oynamadım ama, e, yine öyle arada vakit buldukça oynamaya çalışıyorum. bin iki yüz puanın üzerine çıktık. Bu maçı da kazanırsak herhalde, e, iki puan verirse on puan verir. beş, onda on maçı beş ve kat maçı olduğu için o da bin iki yüz on bir puanı bizi götürecektir.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Anlatım modunda olacağım elimden geldiği kadar. E, eğer sürçülisan edersek affola diyelim ve rakibimiz maça başlıyor.
There is barely a cloud evident.
Tahmin ediyorum İspanyol bir arkadaş olabilir.
He and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Rafael Varane. Orada Deco ile bir paslaştı. Şimdi göbekten gelmeye çalışıyorlar. David Beckham bıraktı Rummenigge'ye.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Rummenigge orada geldik De Jong'la araya girdik. Hemen bıraktık Rijkaard'a. Koşu yoluna bıraktık Messi'nin.
The teams I know are pumped for this.
Messi önünde bir boşluk var. Messi önünde Ronaldo var.
There are fantastic scenes in the stands.
Ronaldo'yu bulduk. Ronaldo güzel çıktık. İki kişi içinden yerde kaldı faul.
There is, that does look a foul. Referee's given a free kick.
Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacağız.
What a start.
Serdar'la challenge'larımız olsaydı direkt bir sıfır yazabilirdim kaleci oynatmıyor diye ama burada kaleci oynatacak mı bilmiyorum.
Free kick in a dangerous position in the opening minutes. Well, he has great set-piece prowess.
Evet.
Messi!
Güzel bir noktaya vurduk aslında ama kaleciyi çektiği için ne yazık ki golü bulamadık.
And Neuer pulls off a sensational save!
İlk şut bizden, dakika beş. Devamını getirmemiz lazım. Arnold orada Rummenigge'ye çarptı top. Çıkmadan yetiştik Robertson'da. Robertson'dan gördük şimdi Son Heung-min önünde boşluk var.
Son Heung-min.
Çok güzel sıyrıldı Son Heung-min. Baktı kaleye doğru, verdik pasımızı Rummenigge.
Timely intervention.
Top onu geçti. Rafael Varane gelişi güzel gönderdi top. Rijkaard'da kaldı şimdi Deco.
Deco.
Deco'dan bir pas. David Beckham tek pasla güzel verdi topunu. Rummenigge, tekrar Beckham.
Beckham.
Şimdi Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Bir pas Beckham, sırtı dönük bir pas. Kaleci Donnarumma çıktı, hemen topu aldı. Şöyle bir yerden gönderdik Messi. Messi ileride boş pozisyonda Ronaldo'yu gördük.
And it's played forward.
Ronaldo önünde bir boşluk var. Rummenigge'yi gördüm. Şimdi kaçtığını.
How about a shot?
Rummenigge'de top. Rummenigge güzel sıyrıldı.
Real chance!
Rummenigge bir sıfır.
Superb goal!
on birinci dakikada golü bulduk.
It's hardly a surprise, is it?
Yine hızlı bir kontratak.
That's what we're here for.
Ronaldo, Rummenigge'ye verdik.
A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Ceza sahası içine iyi sarktık ve bir sıfır öndeyiz. on ikinci dakikada golü bulduk arkadaşlar.
Yet, yet another example.
Haydi devamını getirelim. Rakibi erken oyundan düşürebilirsek bizim için de kolay bir maç olabilir.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
Scholes.
Now that's what I call finishing.
Şimdi Rummenigge, rakip tehlikeli geliyor. David Beckham ara bir pas.
Right in the corner. He knew he's gone for it!
Çok güzel bir pas verdi. Bu kez aynı golü rakip buldu Rummenigge ile ve bir bir oldu skor.
Back of the net! Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
O noktalarda kaleci çekmediğiniz zaman çok da elinizden bir şey gelmiyor ne yazık ki.
The finish was actually bang on too.
Şimdi Rummenigge. Verdi pasını Ronaldo, Scholes.
And that has added a whole new complexion to the game.
Yerden bir pas Robertson.
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
Robertson göbeğe döndü. Tekrar Deco. Deco'dan David Beckham. Beckham kanada bıraktı Alexander Arnold.
Tails most definitely up now.
Yerden dön gönderdi. Orada Son Heung-min'de kaldı. Göbekte tercih ettim orada De Jong.
Well, just to point out, Peter, that's a foul.
De Jong'tan Messi'ye doğru ama De Jong'a yapılan bir faul var.
Free kick coming up.
Ve bir serbest vuruş şansı olacak. Kendi yarı sahamızın ortalarından şöyle bir Rummenigge'ye doğru topu gönderelim. Rummenigge indirebilirsek bir pozisyon yaratabiliriz. Şimdi Son Heung-min çekti topu, verdi. To Şimdi Robertson'a.
Robertson.
Robertson içeri doğru ortasını kesti.
Cleared it. He's had a shot!
Rummenigge direkt. Muhteşem bir voleydi. Orada bir karambol, araya girmeye çalıştık ama uzaklaştırmayı başardılar. Net bir fırsatı değerlendiremedik. Deco. Cristiano Ronaldo verdik pasımızı Scholes. Şimdi rakipte tabii.
So midway through the first half, it is a tight old tie.
Tekrar Ronaldo. Yerden gönderdi Arnold. Orada Son Heung-min'e çarptı. Top çıkmadan yetişebilecek mi? Yetişti. Önünde bir boşluk var. Ben Son Heung-min'i çok kullanıyorum arkadaşlar. Çok da memnun olduğum bir isim. Şimdi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Arkası dönük kaldığı için Deco geldi, ondan topu aldı.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Şimdi bir kontraya çıkmaya çalışacak rakip. Rijkaard'la geldik. Topu aldık. Rijkaard. Şimdi Son Heung-min. Yukarıda boşluk var. Rummenigge. Terse doğru çektik topu Rummenigge.
He's through now. Oh, shooting chance!
Rummenigge direkt. Yine direkt Ronaldo vur şuna. Top boşta kaldı. Kaleci Neuer. Rummenigge ile ikinci direğimiz dakika yirmi beş. İki tane güzel gol bulabilirdik ama direkler müsaade etmedi Neuer.
Robertson.
Acaba buna momentum mu demek lazım? Bilemiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Deco.
Scholes.
Scholes. Rijkaard. Rijkaard verdi pasını Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Şimdi yerden bir pas Rummenigge. Sakin kalalım. Top çarptı orada Puyol'a. Denayer kimde kalacak? Arnold gönderdiği noktada Ronaldo çok güzel geldi, araya girdi.
Cristiano Ronaldo.
Harika bir hareket.
Well read, he sorted that out.
Denayer'den top Robertson'a çarptı, korner.
otuzuncu dakikadayız. Bir birlik eşitlik var. Bol pozisyonlu bir maç oluyor. Kontra oynadığım için topa yüzde oynamak olarak bayağı bir düşük görünüyor arkadaşlar. yüzde otuz beş ile oynuyorum. Buna bir çözüm bulamadım daha ama inşallah topla oynayarak aslında hücum etmek en azından ileride de fazlalaşmak adına önemli ama bunu ne yazık ki bir türlü şimdiye kadar sağlayamadık.
Question, that's a foul.
Şimdi top kimde kaldı?
Questions were asked.
Denayer'de. O da hızlı stoperlerden biri.
He's given the answers.
Genellikle tercih ediyorum. Verdik pasımızı.
Ronaldo does have an assist to his name.
Ronaldo. Ronaldo'dan şimdi Son Heung-min verdik pası. Rummenigge gelmeden araya girdiler. David Beckham.
Deco
Deco. Rijkaard. Şimdi kontrolü çıkıyor rakip Robertson. Messi ile baskı yapıyoruz. Uzun top tercih etti. Robertson'da kaldı. Robertson'dan De Jong. De Jong'tan yukarı bir pas şimdi Messi.
plays it out to the flank.
Messi verdik pasımızı Cristiano.
And here's Cristiano Ronaldo.
Cristiano arkası dönük ve bir faul var.
Ronaldo caught there, it's a foul.
Kaleciyi çeker mi diye düşündüm. Diğer köşeye mi vursam?
There aren't many who'd be prepared to wind up a shot from this far out.
Şöyle Messi'yi bir kez daha alalım. Bu kez de çekmeyeceği tutar ama bir deneyelim arkadaşlar.
Fancy himself from here.
Şöyle bir gönderdik.
Messi!
Evet, tahmin ettiğim gibi aynı şeyi düşündük.
That's a fine save.
O da çekmedi bu kez ve kaleci Neuer bir kez daha başarılı.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and, and deal with it well.
otuz yedinci dakikaya girdik. Bir birlik eşitlik var. Uzun bir top. Denayer yükseldi kafayı, Ronaldo vurdu. Şimdi bir ara pas olacak mı? Geriye döndü Scholes.
Scholes.
Scholes, Ronaldo, bir kez daha Scholes, Deco. Deco'dan şimdi Rijkaard.
Rijkaard.
Rijkaard göbekte şöyle bir döndü etrafında pasını verdi Ronaldo'ya.
Beckham.
Beckham tekrar Ronaldo'ya doğru bir kez daha Denayer geldi araya girdi.
Oh, great ball!
Şimdi göbekten bir pas verdik Son Heung-min.
Forward it goes.
Bir kez daha deneyeceğim orada ama Rummenigge gelmeden bu kez araya Rijkaard girdi. Scholes.
Scholes.
Deco. Bir kez daha göbekte bir pas şimdi Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Messi geldi orada omzu vurdu. Çarptı topunu aldık.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Rijkaard ama yine acele ettik orada. Bir top kaybı. Scholes. Yukarı bıraktı Robertson. Bir kez daha Scholes. Göbekte Deco var. Deco'dan şimdi David Beckham.
Beckham.
Önünde bir boşluk. Beckham şöyle bir etrafında döndü. Beckham verdi pasını. Aşağıda Arnold var. Arnold'tan Rijkaard.
Beckham.
Rijkaard'tan tekrar David Beckham.
He's had that put on a plate.
Sırtı dönük bir pas Ronaldo. Şimdi gene geçti Rijkaard'a.
Rijkaard. And the shot!
Rijkaard bir vuruş Donnarumma. Orada köşeye vurmasına güvenemedi tahmin ediyorum Rijkaard'ın.
No, that wasn't killing anyone.
Yoksa daha net bir pozisyon olabilirdi.
We hit half-time.
İlk yarı sonucu bir bir.
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
Ee, daha fazla kaleyi yokladığımızı ve rakibin daha fazla kurtarış yaptığını görüyoruz. İkinci yarıya takımı bir tık ileri alarak başlayacağım.
It's been a really interesting game up to now, and the sides are predictably very well matched.
Maçı en azından yine erken bir gol bularak koparabilmek adına bir bakalım oyun planında yorulan bir kimse var mı?
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half, but as it stands, it's one each.
Şu anda aksayan kimseyi görmüyoruz. Muhammed Salah var. Messi'nin yeni ileride oyunu alabiliriz. İleride Mbappe, Harry Kane ve Sancho yine Son Heung-min'in yerine oyuna girebilir. Bakalım neler olacak ikinci yarıda görmüş olacağız. Rakibimiz de hazır.
İkinci yarıya başlayan taraf biziz. Haydi bakalım. Ronaldo.
Juventus get the second half started.
Sırtı dönük. Verdik orada pasımızı Rummenigge.
No changes at the interval from either side.
Rummenigge orada saklamaya çalıştı, bir top kaybı. Takımı bir tık ileri aldım ve kontrollü bir şekilde oynamaya çalışacağız.
Deco
Şimdi Cristiano Ronaldo orada top Rijkaard'la.
gets it back.
Rijkaard kontrol etti, verdi pasını Rummenigge.
Try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Rummenigge şöyle bir etrafında döndü. Yukarıda Son Heung-min var. Ona gelmedi Arnold. Baskı yapıyoruz Ronaldo'yla. Şimdi top Rafael Varane'da. Dakikalar elli, bir birlik eşitlik devam ediyor. Varane yukarı doğru döndü Rijkaard.
Rijkaard.
De Jong orada kontrol etmeye çalıştık.
Beckham.
David Beckham geldik orada. Rijkaard'la bozduk ama alamadık topu. Şimdi bir top. Denayer yine kontrollü gönderdiğimiz noktada Messi var.
That's just very well played. He can hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Messi'den bir pas. Rummenigge yine geçti. Bir kez daha orada. Şimdi David Beckham'da kaldı. David Beckham verdi pasını Deco. Tek paslarla yine çıkıyor rakip.
And here's Cristiano Ronaldo.
Oradan nasıl etti, nasıl geçti bilmiyorum ama son anda Donnarumma başarılı ve topu kornere çeldi.
He's gone for it! And he's there to make a great save. The keeper really dug out his defence then.
Bir duran top şansı olacak rakibimiz için.
A magnificent effort.
Ön direğe bir kaldırış. Orada Denayer top ona çarptı.
Cut out in the nick of time.
İleri gönderebilirsek kim var diyeceğim ama kimse de yok. Son Heung-min'de kaldı. Şimdi bir dörde üç pozisyon olabilir. Son Heung-min önündeki boşluğu değerlendirecek. Son Heung-min güzel bir çalım. Offside yok, verdik pasımızı Rummenigge'ye, biraz arkasına düştü.
Son Heung-min plays it forward.
Topu tuttu. Geride çevirmeyi başarabilecek mi? Rummenigge top onda kaldı.
So who's he picking out?
Faul vardı, hakem devam dedi.
Lovely bit of skill.
Şimdi yukarı doğru bıraktık. Robertson. Robertson'dan tekrar Rummenigge. Rummenigge'den şimdi bir pas. Offside yok.
Oh, he's found him in space.
Ronaldo offside. Bir adım ileride yakalandık ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruşla oyun başlayacak.
Ronaldo flagged offside.
elli dokuzuncu dakikaya geldik. Bir birlik eşitlik devam ediyor. Uzun bir top. Denayer çıktı. Kontrol etti Son Heung-min. Verdik pasımızı Robertson. Robertson'dan şimdi Rummenigge.
Robertson tries to get it forward quickly.
Rummenigge çok güzel döndü.
Gets the better of his man.
Rummenigge önünde boşluk var. Verdik pasımızı Ronaldo.
It's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'dan şimdi Messi.
It's a great ball.
Messi sıyrıldık. Orada bir müdahale var ama hakem devam dedi.
It's a very good battle there.
Şimdi Rijkaard.
Terrific to watch. Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
Rijkaard, David Beckham. Tekrar Rijkaard. Kontrollü bir şekilde rakip çıkmaya çalışıyor. Aslında doğrusu bu. David Beckham bir kez daha Alexander Arnold.
Spell of possession this, but very little to show for it.
Arnold'tan Rijkaard. Rijkaard yine sakin bir şekilde kaldı. Şimdi topla geçti yarı sahamıza doğru Rijkaard bekliyor. Orada top kaybı yapabilir mi? Tekrar Alexander Arnold. Şimdi aldık topu. Verdik. Şimdi Rummenigge'nin önünde bir boşluk var. Ama Son Heung-min böyle kötü bir pas atarsan top rakipte kaldı.
Crunching tackle. Rafael Varane.
Varane. Varane şöyle bir bekledi. Gönderdi şimdi ileriye doğru Ronaldo.
And here's Cristiano Ronaldo.
David Beckham boşluk var aradan.
Cristiano Ronaldo.
Hakimi geldi, araya girdi.
This defence just doesn't trust itself to, to play a higher line.
Robertson hızlı çıkabilir miyiz? Hadi Son Heung-min. Artık bir değişiklik yapmamız lazım.
Frightened people getting in behind.
Bayağı bir aksan oyuncularımız var.
Yeah, absolutely. It just opens up the opportunity of not only strikers getting behind, but the runners from midfield too.
Messi orada kademeye girmeye çalıştı. Rijkaard yine Messi'nin arkasında kaldı. Dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Son anda kaleci Donnarumma.
Cristiano Ronaldo!
yetmişinci dakikadayız. Hataların telafisinde olmayacağı dakikalar.
Played for a throw.
Son Heung-min bayağı bir aksadı. Onun yerine Sancho'yu alacağım. Mbappe'yi Rummenigge'nin yerine alacağım. Muhammed Salah'ı Messi'nin yerine alacağım arkadaşlar. üç oyuncu değişiklik hakkımı bu şekilde kullanmış olacağım. İkinci yarıda rakip biraz daha oyunu dengeledi en azından e, pozisyon olarak bunu söyleyebiliriz. Net pozisyonlar yakalayamadım ikinci yarıda ama e, tabii ki daha maç bitmedi. Bir yirmi dakikadan fazla bir süre var. En azından uzatmaları da katacak olursak. Rakibimizin ayarları hala devam ediyor. Tekrar bir girelim. Mbappe'yi aldık, Sancho'yu aldık ve Muhammed Salah'ı aldık. Ronaldo'yu değiştirmedim ve o da ayarlarını bitirdi. Karşılaşma tekrar taç atışıyla başlayacak. Robertson, Puyol. Aşağıda bir boşluk var.
Puyol drives it forward.
Orayı gördüm. Muhammed Salah iyi bir top. Salah. Orada bir müdahale var.
It's not having the ball, there's a foul.
Faul olması lazım. Aynen öyle. Hemen başladık Denayer'le. Denayer. Şimdi De Jong. De Jong'tan bir top. Tekrar De Jong'ta kaldı. Şimdi Muhammed Salah. Verdik topumuzu. Mbappe. Mbappe'den şimdi Ronaldo.
And here's Cristiano Ronaldo.
Çektik.
Tries a shot!
Ronaldo iki bir.
Goal!
Sırtımızı döndük rakibe.
Juventus!
Yanından geçtik ve skoru iki bire getirdik.
And they've got their lead back.
Takım ileride, hemen bir tık geri alacağız.
Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach.
Rakibimiz de tekrar bir hamle yapmak adına oyuna müdahale edecek.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it.
yetmiş üçüncü dakikadayız.
And that was a good example.
iki bir öne geçtik. Biraz geç oldu ama şimdi skoru koruma zamanı.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Daha fazla pozisyon vermeden en azından üçüncü golü de bulabilirsek rakibimiz de takımı ileri aldı.
Goal so characteristic of a team in the winning habit.
Ben de şimdi geriye almış olacağım. David Beckham. Gönderdiği noktada Muhammed Salah var. Rijkaard, Rijkaard biraz yoruldu. O da yavaş kaldı. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Aradan şimdi bir top.
It's come through. Has a pop!
Dikkatli olalım dışarıda. Allah'tan Rijkaard'ın bitiriciliği iyi değil.
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
Bu sebepten dolayı orada başka bir oyuncu olmuş olsaydı net bir gol pozisyonu olabilirdi.
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
Hemen şöyle ileri doğru bir gönderelim Donnarumma'yla. Ronaldo çok güzel indirdi.
And it's Cristiano Ronaldo.
Göğsünde topu verdi. Yukarıda şimdi Sancho var.
Ronaldo plays it out to the wing.
Sancho orada rakibi yanında sıyrılabilecek miyiz? Sancho içeri doğru girdi. Sancho yapacak mıyız?
Shapes to shoot!
Vurduk. Son anda çıkardı kaleci. Atak devam edecek mi? Mbappe. Top boşta kaldı. Bir türlü vuramadık ve şimdi Deco'da kaldı tekrar.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
Deco. Baktı Sancho, hemen defansa verdik.
Will they?
Puyol tekrar bir atak kurmaya çalışacağız. Denayer aşağıda bir boşluk var. Hakimi'nin koşu yoluna gönderdik. Hakimi'den şimdi Salah. Salah'tan Ronaldo. Tekrar Salah geriye doğru çekti.
Mohamed Salah.
Ara pasımızı verdik Cristiano.
Chance to shoot.
Arkada boşluk var Sancho.
In there!
Dakika seksen bir.
Oh, taken with style.
İşte bu hamleleri bu yüzden yapıyoruz.
And surely that does it.
Arkada çok iyi bir boşluk yakaladık Sancho'yla ve üç bir yaptık skoru.
Perfect time, decisive strike.
onda ona doğru güzel bir e, adım atmış olduk.
Great header, made it look easy. Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Şimdi De Jong. De Jong'tan bir pas. Orada rakipten döndü.
He gave it everything he had.
Rummenigge.
Rummenigge şöyle yine sakin kaldı.
That's an inspired substitution.
Verdi pasını David Beckham.
Terrific move by the boss.
David Beckham gönderdiği noktada De Jong alamadı.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Ronaldo yine sırtı dönük çalımlar yapmaya çalışıyor orada.
Mission accomplished.
Ronaldo pasını verdi şimdi aradan Scholes. Çok iyi Denayer bugün harika müdahalelerde bulundu.
That has changed the dynamic somewhat.
Cristiano Ronaldo verdik pasımızı Mbappe.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Puyol onun önüne geçti. seksen altıncı dakikadayız. Yine sırtı dönük bir pas. Bu kez Rijkaard araya girdi Sancho. Şimdi Robertson, tekrar Sancho.
Robertson.
Sıyrılabilecek miyiz? Yerde kaldı. Geriye doğru döndü. Puyol var orada. Donnarumma yetişti mi?
Donnarumma.
Yetişti. Hemen gönderdik orada.
Well, they can break here.
Top kaybolmadan top Cristiano Ronaldo'da, yukarı göndermek istedim orada Sancho'ya ama orada çarptı rakibe Deco'ya.
No, that's not the ball he wanted. Scholes.
Şimdi bir atak şansı da Ronaldo, Rijkaard.
And here's Cristiano Ronaldo.
Rijkaard bir pas şimdi. Son anda Rummenigge farkına varmadı ve top Donnarumma'da kaldı.
Donnarumma can claim that.
Uzatma dakikalarını göreceğiz. iki dakikalık bir uzatma zamanı var. Şimdi De Jong, Sancho.
Two minutes to be added on.
Verdik pasımızı Mbappe. Mbappe oradan sert bir müdahale, hakem devam dedi.
It's wrestled off the ball.
Rijkaard, Deco.
Deco.
Orada Deco'ya bir faul yaptı Rijkaard.
Rijkaard.
Son pozisyon olacak muhtemelen.
Definite foul there.
Ve galibiyeti tescillemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bir top orada baskı yaptık.
Robertson.
Her an son düdük gelebilir. Puyol ve üç bir karşılaşmayı kazanıyoruz.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
Rummenigge ile perdeyi açtık. yetmiş üç Ronaldo, seksen bir Sancho.
Juventus always looked the more driven side, probably the better side.
üç bir galip gelmeyi başarıyoruz arkadaşlar.
Nobody is arguing about the result.
Biraz zorlandık e, maçın ikinci bölümünde ama daha sonrasında gollerle tekrar maça tutunmayı başardık.
And after all of that, Jim, what are you thinking?
Güzel bir galibiyet oldu bizler için. Hemen bir puanımıza bakalım. Daha sonra da videoyu sonlandırmış olalım. bin iki yüz on bir puanla yükseldik. E, on puanlık bir e, getirisi oldu bizler için bu maçın. Video beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz PES yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.